Şehir griydi. Hep aynı sesler, aynı yollar, aynı yüzler. Günler ardı ardına geçip gidiyordu ama benim içimde bir boşluk vardı. Sanki kalbim bir melodiyi bekliyordu. Ve bir gün onu gördüm bir sokak köşesinde. Elinde eski bir akordeon, gözlerinde bambaşka bir ışık. O an anladım aradığım şeyin notalar arasında olduğunu. İşte o gün her şeyi geride bıraktım. Sokakları, solgun duvarları, monotonluğu. Kendimi rüzgara bıraktım. Yol beni nereye götürürse. Bazen büyük sahnelerde alkışların içinde kayboldum. Bazen sokak köşelerinde yalnız bir çocuğun gülümsemesine eşlik ettim. Herkesin hayatında bir melodi bırakmak benim yolculuğumun bir parçası olmuştu artık. Ve bir gün müziğim beni göklere taşıdı. Bir piyanonun üstünde bulutlara dokundum. Her notada yeni bir hikaye, her melodide yeni bir hayal vardı. Dağları aştım, rüzgarların melodisine eşlik ettim. Tepeleri geçtim, yıldızların altında çaldım. Her notada biraz daha özgür oldum. Her melodide içimde saklı olan o gücü keşfettim. Şimdi bir sandaldayım. Akordiyonum kucağımda, deniz gözlerimin önünde. Rüzgar şarkılarımı taşırken biliyorum, bu yolculuk hiç bitmeyecek. Çünkü müzik her zaman devam eden bir yolculuk.